İçimizden bazı yaramazlar Allah'a secde etmekten imtina ediyorlarmış. Kaçıyorlarmış, kaçınıyorlarmış. Herhalde onlar Allah'ı yani kendileri gibi, bir insan gibi kendi boyutlarında birisi farz ediyor. Oysa Allah her yerde olacak kadar çok büyük bir varlık. Bir dünyayı düşünün. Dünyanın her yerini kapsayan birisini düşünün. Güneş sistemimizi düşünün, uzayı düşünün. Milyarlarca ışık yılı büyüklüğünde. Bu sadece bizim evrenimiz, bizim alemimiz. Allah ise sayısız alemlerin Rabbi. Bütün hepsini kuşatıyor ve her yerde. Bütün alemlerin her yerinde. O kadar büyük. Biz onun varlığının yanında bir hiçiz. Yani bir düşünelim. İnsan ne bileyim asgari ücret alabilmek için patronuna ne kadar iyi davranmak zorunda kalıyor, değil mi? Onun her dediğine katlanıyor mesela. Yani bir asgari ücret için patronumuza bu kadar iyi davranmak zorunda hissediyorsak kendimizi, Yüce Allah'a secde etmekten neden kaçınıyoruz? Bazıları diyor ki işte önemli olan iyi olmak. Ben iyiyim. Arkadaşım, kim kötü ki? Bir sor bakalım herkese. Herkes iyi. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde ne diyor? Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Allah demiyor insanları ve cinleri iyi olsunlar diye yarattım. İyi olmak Allah'a ibadet etmenin içinde zaten. Bizler Allah'a ibadet etmek zorundayız. Allah'a secde etmek zorundayız. Şu anda yeryüzünde olan yedi yedi buçuk milyar insan, yani elli yıl sonra yeni doğanları düşünürsek en fazla yüz yıl sonra, yüz on yıl sonra bu dünyada olmayacak. O bizim bir metre seksen santim, iki metre boyundaki alnımız, secde etmekten kaçan alnımız en fazla yüz yıl sonra toprağın altında olacak. Toprak olacak. Bizim canımız gidecek, ruhumuz gidecek.
İyi düşünelim arkadaşlar. Allah'a ibadet etmek zorundayız. Zaman geçiyor. Ölüm yaklaşıyor. Ölüm gelmeden ibadet etmeye başlayalım. Çok kazamız var arkadaşlar.